Merhaba arkadaşlar, El İşi Dünyam YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu oyayı yapacağız. Öncelikle beyaz ipimizle buradaki dağları yapacağız ve tığ battının üzerine tığ battı hazırlayacağız. Daha sonra yeşil ipimizle ortasına yapraklar yapıp oyamızı tamamlayacağız arkadaşlar. Oyamızı yaparken ben beyaz ve yeşil ipi kullandım. Altın Başak 316 numarası ipimizin. Şimdi oyamızın yapımına geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek verebilirsiniz. Oyamızın yapımına geçelim. Tülbentimizin dört kenarına iki zincir çekip bu şekilde tığ battımızı yapalım. Daha sonra ipimizi tığ battıya sabitledim ve 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battının içine battım, kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya battım, kapattım. 4 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya battım, kapattım. 4 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya battım, kapattım. Bu şekilde 1, 2, 3, 4 tane tığ battının üzerine tığ battı yaptık. 4 zincir çekerek. Bir zincir çektim, geriye döndüm. Burada ilk yuvaya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir sonraki yuvaya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir sonraki yuvaya girdim, kapattım. 4 zincir çektim. Bir sonraki yuvaya battım, kapattım. Bu şekilde 3 tane yuva hazırladık. Bir zincir çektim, geriye döndüm. İlk yuvanın içine girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir sonraki yuvaya battım, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir sonraki yuvaya battım, kapattım. Bir zincir çektim, geriye döndüm. İlk yuvanın içine girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir sonraki yuvaya battım, kapattım. Bir zincir çektim, geriye döndüm. Yuvanın içine girdim, kapattım. Bu şekilde dağı tamamladık arkadaşlar. 4 tığ battıyla başladık. Bunu 3'e indirdik. Daha sonra 2 ve son olarak bir tane bu şekilde tığ battımız kaldı. Şimdi zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane zincir çektim. Sıradaki tığ battının içine girdim, kapattım.
1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya battım, kapattım. 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya battım, kapattım. 2 oldu. Bunu 5'e tamamlayalım. 3 oldu. 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya battım, kapattım. 4 oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya battım, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane tığ battının üzerine tığ battı yaptık. 3 zincir çekerek. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya battım, kapattım. 4 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya battım, kapattım. 4 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya battım, kapattım. 4 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya battım, kapattım. 4 tane 4 zincir çekip tığ battının üzerine tığ battı yaptık. Bu dağımızın ilk sırası. Şimdi bir zincir çekip geriye döndüm. İlk yuvanın içine girdim, kapattım. 4 zincir çektim. Bir sonraki yuvaya girdim, kapattım. 4 zincir çektim. Bir sonraki yuvaya girdim, kapattım. 4 zincir çektim. Bir sonraki yuvaya girdim, kapattım. 3 tane bu şekilde yuva hazırladık. Bir zincir çektim, geriye döndüm. İlk yuvanın içine girdim, kapattım. Şimdi buraya 4 zincir çekip 2 tane yuva hazırlıyoruz. Bir zincir çektim, tekrar geri döndüm. İlk yuvanın içine girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir sonraki yuvaya girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Burada tek yuvamız var. Onun içine girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane zincir çektim. Sıradaki tığ battının içine battım ve kapattım. 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya battım, kapattım. 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya battım, kapattım. Şimdi 3 zincir çekip tığ battının üzerine batacağız. 5 tane yuva hazırlayacağız. 4 oldu ve 5'e tamamladım. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Şimdi bu dağımız için tığ battının üzerine tığ battı yapacağız. 4 zincir çektim. Bir sonrakine battım, kapattım. 1 oldu. 4 zincir çektim. Bir sonrakine battım, kapattım. 2 oldu.
4 zincir çektim, bir sonrakine battım, kapattım. 3 oldu. 4 zincir çektim, bir sonrakine battım, kapattım, 4 oldu. Bir zincir çektim, geriye döndüm. İlk yuvanın içine girdim, kapattım. 1 2 3 4 zincir çektim, bir sonraki yuvaya girdim, kapattım, 1 oldu. 4 zincir çektim, bir sonrakine battım, kapattım, 2 oldu. 4 zincir çektim, bir sonrakine battım, kapattım, 3 oldu. Bir zincir çektim, geriye döndüm. İlk yuvanın içine girdim, kapattım. 1 2 3 4 zincir çektim, bir sonraki yuvaya battım, kapattım. 1 2 3 4 zincir çektim, bir sonrakine battım, kapattım. Bu şekilde iki tane yaptık. Bir zincir çektim, tekrar geri döndüm. İlk yuvaya girdim, kapattım. 4 zincir çektim, bir sonrakine battım, kapattım. Bir zincir çektim, hemen yuvanın içine girdim, kapattım. 6 7 8 9 10 11 12 13 14 tane zincir çektim. Hemen sıradaki tığ battının içine battım, kapattım. Bir zincir çekip ipimi keseceğim. Hemen fazla ipimi de yakacağım. Sizler de gösterdiğim şekilde devam edin arkadaşlar. Evet, şöyle bakalım. Birinci sıra bu şekilde olacak. Bu şekilde dağlarımızı hazırlayacağız. Ortalara tığ battı yapacağız ve şimdi de buraya ortaya yapraklarımızı yapacağız arkadaşlar. Hemen diğer ipimizi alıyorum. Burada ipimi tığa sabitleyip modelimi ters çevirdim. İkinci tığ battının içine girdim. Kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 tane zincir çektim. Bir tane tığ battı atladım. İkinci tığ battının içine battım. Kapattım. Geriye döndüm. Bir zincir çektim. Burada hazırladığım yuvanın içine girdim. Kapattım. 2 zincir çektim. Bir üste aldım. Yuvaya girdim. 2 2 ördüm. Bir üste aldım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra 2 2 ördüm. 2 tane üste aldım, yuvaya girdim. 2 2 2 ördüm. 2 tane üste aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2 2 2 ördüm.
1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Son yaptığım yaprağın arasına girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yaptım. Yuvaya girdim, kapattım. Bu şekilde birinci yaprağımızı hazırladık. Şimdi ikinci yaprağı yapalım. 2 zincir çektim, bir üste aldım, yuvaya girdim, 2, 2 ördüm. Bir üste aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2 ördüm. 2 tane üste aldım, yuvaya girdim, 2, 2, 2 ördüm. 2 tane üste aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2 ördüm. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Son yaptığım direğin arasına girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yaptım. Burada yuvaya girdim, kapattım. İkinci yaprağımızı hazırladık. Şimdi son yaprağımızı yapalım. 2 zincir çektim, bir üstü aldım, yuvaya girdim, 2, 2 ördüm. Bir üstü aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2 ördüm. 2 üstü aldım, yuvaya girdim, 2, 2, 2 ördüm. 2 tane üstü aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2 ördüm. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Son yaptığım direğe battım, kapattım. Buraya 6 tane sık iğne yapalım. 3, 4, 5, 6. Yuvaya girdim ve kapattım. Bir zincir çektim. Hemen ipimi kesiyorum. Bu şekilde 3 tane yaprağımızı hazırladık. Şimdi bir tane daha yapalım. Hemen ipimize bir zincir çekip tığımıza sabitledik. Modelimizi ters çevirdik ve burada ikinci tığ battının içine battım, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Bir tığ battı atladım. İkinci tığ battının içine battım, kapattım. Bir zincir çektim, geriye döndüm. Burada yuvanın içine girdim, kapattım. 2 zincir çektim, bir üste aldım, yuvaya girdim, 2, 2 ördüm.
Bir üstü aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra 2, 2 ördüm. 2 tane üstü aldım, yuvaya girdim. 2, 2, 2 ördüm. 2 tane üstü aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2 ördüm. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim, araya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yaptım, yuvaya girdim, kapattım. Bununla beraber 7 oldu. 2 zincir çektim, bir üstü aldım, yuvaya girdim, 2, 2 ördüm. Bir üstü aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2 ördüm. 2 tane üstü aldım, yuvaya girdim, 2, 2, 2 ördüm. 2 tane üstü aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2 ördüm. 4 zincir çektim. Son yaptığım direğe battım, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yaptım. Tekrar yuvaya battım ve kapattım. 2 tane yaprağımızı yaptık. Şimdi üçüncü yaprağımıza geçtik. 2 zincir çektim. Bir üstü aldım, yuvaya girdim. 2, 2 ördüm. Bir üstü aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra 2, 2 ördüm. 2 tane üstü aldım, yuvaya girdim. 2, 2, 2 ördüm. 2 tane üstü aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2 ördüm. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Burada son yaptığım direğin arasına girdim, kapattım. 6 tane sık iğne yapalım. 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yaptım ve yuvaya girdim, kapattım. Bir zincir çekip ipimi kestim. Ve şimdi burada fazla iplerimi yakacağım, hemen geri geleceğim arkadaşlar. Şimdi hemen oyamızı elimle düzeltiyorum. Evet arkadaşlar, oyamız bu şekilde oldu. İnşallah beğenirsiniz. İnşallah yapmayı da düşünürsünüz arkadaşlar. Oyamız ütüsüzdür. Ütülenince daha güzel olacaktır. Şöyle göstereyim. Beğenip yapmayı düşünen arkadaşlar için şimdiden kolay gelsin. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun.